Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Allah'a şükür.
<laughs> Nereye geldik?
<laughs> Bugün, bugün, bugün Teknofest'teyiz.
Nereye geldik?
Bakalım.
Evet.
Araba da geliyormuş, bizi itikliyor arkada.
Teknofest'e geldik. <laughs> Aynen.
Hadi gidelim bakalım, şimdi oradan ringler kalkıyormuş. Biz geldik şimdi alana. Önce ringlere bineceğiz, sonra Teknofest alanına geçiyoruz. Hadi bakalım.
Ringlerle gidiliyormuş.
Bakacağız.
Hadi bakalım.
Ay uzun zamandır ringe binmemiştim. En son üniversite birde binmiştim.
Tüh, yazık. Çok özlemişsindir şimdi.
Çok. Ay. Sıkış sıkış. Aşırı bayılırım.
Vallahi devamlı.
Bayağı bir kuyruk var şu anda, farkında mısınız?
Evet. Bayağı bir kuyruk var.
Wow.
Devamlı kavga oluyor diyorlar.
Teknofest kuyruğu.
<laughs> Devamlı ringde kavga var diyorlar. Yer savaşı vereceğiz abi.
Vallahi.
Aa.
Gözümde bir şey var canım. Alsana.
Bu nasıl bir kuyruk ya? Tam girerken hiç kimse yoktu. Selamun aleyküm.
Bir Teknofest kuyruğuna girmediğimiz kalmıştı zaten. Diyorum ki bir Teknofest kuyruğuna girmediğimiz kalmıştı. Onu da yaptık.
Evet.
Allah'a şükürler olsun.
Allah'a bin şükür.
Bugün, bugüne biz buradaki insanların hepsinden önce geldik ama park ederken falan cihazları ayarlayalım derken anca.
Anca. Anca.
Sıra sıra şöyle kollardan girseydik, üç kapı gibi. Niye böyle yapıyorsun?
Haklı bir serzeniş.
Haklı.
Samsun Belediyesi'ne duyurulur.
Artık ne zaman olur bilmiyorum. Artık bir sonraki aktivitelerde o şekilde yapabilirsiniz.
Böyle toplu toplu aktivitelerde aynen. Evet arkadaşlar, yoğunluktan yoğunluktan yok geçmeyelim ya.
Yusuf, geçelim mi oraya? Geçmeyelim.
Kaç gündür yoğunluktan gelemedik. Kaç gündür yoğunluktan gelemedik.
Evet, kaç gündür gelemedik. Olsun, son gün
Ee, son güne denk geldik. Güzel şeyler görmeyi umuyoruz. Hava da serin. Güneş yok.
çok çok güzel bir güne geldik bence.
Evet. Yani güneş var ama yok. Böyle bir gün.
Evet. Baksana gözlerim uykulu, sabah altıda kalktık, biraz yürüyüş.
Evet. Artık sabah altıda kalkıp artık aynen güneş yoktu ama selamladık.
Güneşi selamladık. Güneşi selamlıyoruz artık.
Ringe bindik.
Ring ring.
Evet.
Heyecanlı mısın Merve?
Evet, uzun zaman sonra ringe bindiğim için heyecanlıyım. Yoksa Teknofest falan <laughs> önemli.
Okul zamanları da böyle miydi? Okul zamanları böyle miydi? Çok mu kalabalık?
Bu ne bu rahat böyle olsa öp başına koy yani. Şöyleyiz bak. Böyleyiz herkesle akraba.
Yazık.
Görüşürüz inince.
Tamam. Bay bay.
Çünkü burası bayağı kalabalık oldu. Hadi bay.
Evet. Zanayiden gidiyoruz.
Yine boydan kaybettiğim bir gün daha. Yusuf, Yusuf camdan nefes alabilirken ben alamıyorum. Nefessiz kaldım.
Nefes al.
Bu bir dramdır arkadaşlar. Bir vatandaş olarak buraları kalabalık yapmadan aracımızı bıraktık. Ama araçlarını bırakmayanlar var. Olsun, biz önden gidiyoruz.
Aa.
<laughs> Medeniyet.
Deniz.
Anladın mı?
Aynen, Range Rover'ına gidip kalırsın öyle.
Öyle kalırsın.
Yani Deutschland. Ya.
Allah Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Oh canıma değsin, biz önce gideceğiz. <laughs> Şükürler olsun oksijen.
Mahşer günü gibi. Hava muhalefetinden dolayı uçakların uçmayacağını düşünüyorum.
Uçuyorlardı.
İHA'lar da onlar. <laughs>
<laughs> Uçuyorlar, uçarlar, bir şeyler yaparlar. Bir şeyler yapın canım, siz de o kadar geldik buraya.
Bu kadar geldik, çekim yapacağız.
<laughs>
Yapın da herkese izletelim.
Evet.
Teknofest'i göremeyen arkadaşlarımız için.
Evet.
<laughs>
<laughs> Nazire yapıyoruz da. Yok yok, güzel yapmışlar. Hani her şey sistem.
Dur, daha girmedik Merve.
Hemen geliyor bütün ringler. Hızlı hızlı. O da güzel. Hiçbir sorun yok yani şu an, like şu ana kadar tam puan devam ediyoruz.
Like it. Evet, giriyoruz içeri şimdi. Yerlerden geçtik. Bu ne, labirent mi var?
Yusuf her an, her an, her an geri dönebilirim. <laughs> Neydi kız?
Varacağız inşallah. Ve ulaştık sanıyorum. Burada da Q R kod var arkadaşlar. İnşallah bunu da, bu etabı da atlatırsak bence ulaşmış olacağız.
Ha Yusuf bunu denesene.
Yok, ben denemek istemiyorum.
Paketi de al.
Deneyeyim mi?
Dene tabii. Ama sırada çok kişi var galiba.
Ne kadar var?
Baksana.
Biriniz deneyin, Merve denesin. Bunu kim denesin sizce?
Sen dene.
Gel bir bakalım sıra var mı yok mu?
Ne var?
Bir arabada ters dönelim bakalım. Oo. Abi burada çok sıra var Mervinko ya.
Yok yok giremeyiz. Gördük yeterli. Şu
Ne yaptık? Oo.
çok heyecanlı.
Merve Özdemir Teknofest'te. Bu ne uçağıymış? NATO uçağı.
Anladım uçağı. Çok değişik.
Sen de binmek ister misin?
Yani isterim ama çok kalabalık. Onları aşıp da binemem yani.
Evet, biraz kalabalık oluyor.
Çünkü görmek bile güzel bir deneyim bence.
Dünya kadar uçak var orada, her tarafta beklenir mi?
Çok çok şeyler ama.
Bence Solo Türk'ün oraya hızlıca gidelim.
Çok uçaklar çok yakışıklı.
<laughs>
Çıkıyorlar en azından.
Evet.
Evet.
Başka bir şey deseydin zaten.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Uçaklar çok yakışıklı diyor yani.
<laughs>
Tamam, sadece uçaklarsa sorun yok.
Bizim olayımız uçaklarla biliyorsun. <laughs>
Yok, Solo Türk'e kadar gidememiştik.
Hemen Solo Türkiye ilerleyelim. Orada bir YouTube kapak fotoğrafı yapalım. <laughs> Önemli.
Evet, kapak fotoğrafı yapalım ya. Ben Solo Türk de istiyorum ya. Ben Solo Türk asıl.
Solo Türk'ün içine girebiliyor muyuz acaba? Şurada kapısını açık gördüm ben.
Girebiliyoruz sanki. Öyle gözüküyor.
Acaba
Ama o kadar kişi giremez herhalde.
diyorsun.
Herkes pilotlarla fotoğraf çekiliyor.
Evet.
Biz Solo Türk'le çekinebiliriz. Hadi o.
Aynı şekilde bin dokuz yüz doksan iki yılında Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiş bulunmaktadır. Uçağımız uçuşunu gerçekleştiren faal bir uçaktır. Uçağımızın görevleri paraşüt atma, malzeme taşıma ve askeri personel taşımada kullanılmaktadır.
Harika bir şarkı. Harika bir parça. Bana niye tutmuyorsun mikrofonu?
Serdar abi senin için inceliyorum abi. Aa çok iyi. Abi şu bunlardan çıkarmaları lazım ya.
Uçan araba mı var?
Değil mi Mervinko? Bundan olsa Terme'ye bir dakikaya gideriz.
Evet. Termeye mi gideceğiz bununla? Harika fikir. Süper.
Niye? Sen tekneyle Terme'ye gidiyorsun da.
O A yüz bir teknesi. <laughs>
Teknofest çok Teknofest.
Şurada bir şeyler var, onlara bak.
Ha şurada araçlar var.
Şunlara bakalım gelin.
Küçük robotik aletler var burada.
Bakalım bunlar neymiş?
Yumi'yi buraya atacaksın.
Uçan mini dronlar.
<laughs>
Yemeği buraya atacaksın, hepsini perişan ediyor.
Burada başka ne var?
Araçları çektin mi minikler?
Çektim. Burada da var.
Burada şey,
Burada da araçlar var.
yarışmalar var.
Evet.
Burada yarışma mı düzenlendi diye biliyorum. Galiba bugün sonuçlanacak yarışmalar. İnşallah en iyi olan kazansın diyoruz şimdiden.
Bilim insanlarının içinden çıkıyoruz. Geleceğin bilim insanlarının içinden.
Evet. Teknofest, Teknofest.
Teknofest. Oo, aydınlandık.
Yapacaklar mı yoksa?
Yok yok, nasıl çalıştığını görüyor.
Evet.
Evet, buraya da çocuklar için oyun alanı yapmışlar. Merve'nin alanı. Arkadaşlar burada gezebilir, oynayabilir.
Arkadaşlarınızla burada oynayabilirsiniz.
Şey de aynı şey.
Yapışıyor, sonra orada da bırakıyor. Baskı uyguluyor. Ben arı sütünü biliyorum. Daha önce haberini yaptım bir iki defa da. Baskı uygulayıp oraya bırakmasını sağlıyor.
Bunlar senin ilgi alanın.
Arıcılıkla, arıcılıkla alakalı her şeyi ben de bildiğim için.
Evet, arıcılıkla alakalı olan kişi sensin.
Ee, tabii bizim zamanımızda bunlar yoktu.
Gel detaylı bilgi aldıralım. Aynen öyle.
<laughs>
Merhaba. Bize de biraz bahseder misiniz?
Biz de
Bahsedelim. Ee, arı sütü üretiminde larva transferi işlemi var. Bizim makinamız bu işlemi gerçekleştiriyor. Ee, bu işlemi normalde insanlar elleriyle yapıyorlar. Kendileri toplayarak, kendileri şurada görüldüğü gibi toplayarak yapıyorlar, gözleriyle seçerek.
evet.
E, bizim şu kısımda bulunan kameramızla biz tespit ediyoruz larvaları. E, daha sonrasında kaşık yardımıyla alıp yandaki gözlere aktarımını sağlıyoruz. Biz normalde petekten yirmi beş otuz gram arı sütü elde ederken e, yandaki gözlerden iki yüz elli üç yüz gram arı sütü elde ediyoruz. Yani normalde de insanlar bu işlemi yapıyorlar ama zorlu bir işlem olduğu için tercih etmiyorlar. Biz de bu yüzden bu şekilde bir makine tasarladık.
Aranan larvaları da bu kısımdan görebilirsiniz. Şu an kırmızı olanları tarayabilirsiniz.
Çok güzel bir cihaz. Evet.
Akıllı sulama sistemi yapmışlar. Çok tatlı görünüyor.
Merve aydınlandın ha.
Aydınlandım, hoşuma gider.
Hoşuna gider. Ben göremiyorum. Sen görüyor musun? <laughs>
Görüyorum, görüyorum.
Oo, nasıl bir hız ya?
Merve şu an göstermeye çalışıyorum ama görünmüyor.
Görünüyor. <laughs> Bir de şu direk.
Merve nereye gösteriyorsun? O tarafa gidiyor. <laughs>
Ama şu direkten görünmüyor canım. Direk var aramızda şu anda.
Çok büyük bir marifet ya.
Hoşuma gider. <laughs>
Yani böyle bir kullanım şekli yok. Serdar abi.
Sen, sen de kullan.
Serdar abi. Ya ben nasıl kullanayım bunu ya? Sen de kullan ne? Öyle koy, söylemek kolay.
Öğreneceksin. Öğreneceksin, çalışacaksın. Hiçbir şey çalışmadan olmuyor.
Ben seni duyamıyorum Merve.
Çalışacaksınız. Yorulduk be. Oraya gir, oradan çık.
<laughs> Aynen. Yorulduk birazcık.
Evet.
Şimdi e, bir uzay boşluğuna giriyoruz.
Şimdi bir yere gireceğiz. Göster bir nereye gireceğimizi. Şöyle bir yere gireceğiz.
Öyle bir yere giriyoruz.
Hatta giriyoruz şu anda.
Evet.
Şimdi burada bir gösterim olacakmış. Bakalım ne gösterecek. <laughs>
<laughs>
Bakalım.
Bakalım ne gösterecekler.
Denk geldik. Denk geldik. Girdik, bakacağız.
Tamam. Şimdi bakacağız. İçeri girerken de şöyle şey yapayım. Bakalım içeride ne gösterecekler. <laughs> Armutlardayız şu an. En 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 çok sevdiğim vaziyet. En
Evet. Yorulmuştuk zaten. Güzel oldu.
Vallahi armutlarda oturmak en çok sevdiğim şey.
Şimdi bakalım izleyeceğimiz şey de hoşuma giderse on puan.
Hadi bakalım. <laughs>
Yüz kilometre. Her gün bazı insanların işe gelip gittiği mesafeden daha az. elli yıl önce bu mesafeye, yani uzaya ulaşmak mümkün değildi.
Çok iyi ya.
Yapılan uzay araştırmaları ve uzay araçlarının geliştirilmesi bize gezegenimizin ötesinde neler olduğunu araştırmak için olanak sağladı.
Nerede?
Teknoloji bize yer çekiminden kurtulmak ve dünyanın ötesine, uzaya gitmek için araçlar sunuyor.
Çok güzel bilgiler veriyorlar.
Ancak uzaya gitmek ve bu inanılmaz yolculukların bir parçası olmak, yani bir astronot olmak için ne yapmalıyız?
Ne gördün Merve?
Ay, astronotları gördüm.
<laughs> Evet. Ee, güzeldi. Bence şeyde olmak güzeldi. Yani bu kadar büyük projeksiyonda bir şeyler izlemek daha da güzeldi.
Sen de git uç Yusuf.
Soyadım gibi uçarım ben.
<laughs> Sen de uç.
Valla e, orada nefes alamama olayı vardır ha. Ben sana söyleyeyim.
Birkaç saniye olabilir, evet.
Orada çok böyle alttan hava geldiği için bir nefes alamama olayı vardır. Onu nasıl onu nasıl çözüyorlar onu bilmiyorum.
Ben küçük küçük birisi bindi şu an.
Bir daha bakacağım şimdi. Kaç yaşındasın?
Hadi soru soralım. Yakından
Sor, sor bakayım.
Benim ismim Ana.
Bir de başka bir şey sor. En sevdiğin yemek ne?
Oradaki sorular var bak.
Tamam, onları soruyorum.
Tüm illeri gezdim, eti ekmekten vazgeçemedim.
Anne gel.
Bana daha önce kimse ismimden bahsetmedi.
Hoştur. Biraz anlıyor, biraz anlamıyor. Öyle, öyle böyle. Şey yapıyor.
Burada da Serdar abinin ilgisini çekecek.
Biraz daha küçük olursa herkes görürsünüz herhalde. Benim bölümümü gösteriyorum hemen.
Burada da nişancılık yapacak mısın? Bak orada atış atılıyor.
İzin verse atayım bir tane.
<laughs>
Şovumu yapayım burada.
Neyse, çok kalabalık.
Çok mu kalabalık?
Ben, biz seni biliyoruz zaten. Gördük Merve. Gerçeğini yaptın sen.
Ne o? Gerçek ne o?
Gerçek de simülasyon.
Simülasyonla şov.
<laughs>
Evet, Teknofest'te bu kadardı.
Evet. Teknofest'te burada nokta koyuyoruz.
Bu kadar değildi de biz bu kadar göster bu kadarını gösterebildik.
Aynen. Bu kadar e, enerjimiz yetti.
Evet, yorulduk, mahvolduk ya.
Aynen. Bayağı yorulduk.
Oraya, oradan gel, oradan çık. Hepsi güzel. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz.